Bir gün önce bir olmuştu. Basit bir taciz ateşi olmuştu. Bir cam kırılma hadisesi olmuştu. E, gerekli uyarılar yapıldı. Zaten sürekli temas halindeyiz. E, biraz önce Hulusi Paşa'mızla da e, e, sohbet ettik. Biliyorsunuz Rusya'dan bir askeri heyet geldi. Şu anda bu M dört yolunun e, güvenli bir şekilde trafiğe açılması konusunda alınacak tedbirleri askerden askere görüşüyoruz. Dün akşam bir görüşme oldu. Bugün de devam edecek. Yani şu anda geçici olan bu ateşkesi kalıcı hale getirmek için çalışmalar yürütülüyor. O aşamadayız.
Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, koronavirüs ile ilgili soruyu da yanıtladı. Çavuşoğlu dirsekle selamlaşma yöntemini sorulması üzerine, esas olan Sayın Cumhurbaşkanımızın selamlama yöntemi, gönül selamı bizim de geleneklerimize uygun dedi.
Bu dirsek temasıyla selamlaşma Hasan Doğan'ın fikri. O gün Brüksel'e giderken uçakta başlatmıştı. Dolayısıyla bizim de hoşumuza gitti. Ama esas Sayın Cumhurbaşkanımızın e, selamlama e, yöntemi Brüksel'de de biliyorsunuz tüm dünya tarafından görülünce şimdi tüm dünyada uygulanmaya başladı. Bu da bizim geleneklerimize uygun bir selamlaşma zaten.
Yurt dışı seyahatlerini kısıtlama düşüncesinin sorulması üzerine Dışişleri Bakanı, toplu yapılacak etkinlikleri, örneğin Antalya Diplomasi Forumu'nu Türkiye'de hiçbir vaka olmadan erteledik. Çünkü tüm dünyada var. Farklı ülkelerden katılımcılar var. İş büyümeye doğru gidince erteledik dedi.
Toplu e, yapılacak etkinlikler. Örneğin biz Antalya Diplomasi Forumu'nu Türkiye'de hiçbir vaka olmadan erteledik. Çünkü tüm dünyada var. E, katılımcılara da baktığımız zaman teyit edenlere aynı şekilde farklı ülkelerden katılımcılar vardı. Ve bu iş büyümeye doğru gidince e, erteledik. Zaten buna benzer toplantılar erteleniyor. Ama örneğin Nisan'ın başında NATO Dışişleri Bakanları toplantısı var. Eğer ertelenmezse tabii bunlara e, katılacağız. Diğer taraftan e, Türkiye, Polonya, Romanya üçlü Dışişleri Bakanları toplantısı Varşova'da yapılacaktı. Salı günde Macar, e, Danimarka'da olacaktı. Fakat e, Salı günü hem Merkel'in hem de Macron'un Türkiye'ye gelme ihtimali var. Yani bu tür gelişmelere göre kararlarımızı vereceğiz. Zaten büyük etkinlikler bir bir e, ertelenmeye başladı.
Bakan Çavuşoğlu, Sağlık Bakanlığı ve Dünya Sağlık Örgütü'nün tavsiyelerini dikkate alarak çalıştıklarını belirtti ve dönüşte bizi de karantinaya alıp iyi bir otelde on dört gün zorunlu istirahate gönderirlerse mutlu oluruz dedi.
Teşekkürler efendim. Yani, yani çalışmaları tamamen durdurmak olmaz. Sağlık Bakanlığımızın ve Dünya Sağlık Örgütü'nün tavsiyelerini dikkate alarak çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Dönüşte de bizi de karantinaya alıp da Antalya, dönüşte de bizi karantinaya alıp da böyle iyi bir otelde on dört gün zorunlu istirahate gönderirlerse de mutlu oluruz.